Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda solucan oyununu oynayacağız ama Slither nokta I O değil. Arkadaşlar onun ismini unuttum. Şu an bir denemek için yükledim. Beğenirse devamını çekeceğim. Slither tıpkısı ama daha gerçekçi midir bilmem. Çoğu kişi baktım yorumlarını beğenmemişler. Bir de ben deneyeyim dedim. Yine bunda sanırım aynı mantık var Slither nokta I O'daki gibi. Aa, bunda ısırık. Aa. Nasıl bu? No thanks. yirmi X P. Hmm, güzelmiş. Böyle biz adamı mı yiyoruz? He, büyümemiz gerekiyor herhalde. Böyle böyle saldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. He, şimdi kaptım oyunu. Oyunun ismini yorumlara bırakırım arkadaşlar indirmek için. Şimdi o zaman biz ilk baştan küçükleri yiyip güçlenmemiz gerekiyor. Sonradan büyükleri hatır hatır yiyeceğiz. Evet, şimdi ben bir şu adamı... Aa, kopardım. Aa, göt kısmından ısırdım adam. Aa, ne kadar da güzelmiş. Aa, ben bu oyunu beğendim. Oo, büyüyorum. Aa, git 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 git. Beyler yediler beni de. Burada önemli olan arkadan birinin götünü kıstırmak. Bunu anlıyoruz. Aha, dur tutacağım seni. Aa, vallahi tuttum bir. Aa. Lan sucuk adam gel buraya. Aa, vallahi tekte aldım ha. Becerikliymiş ki ya. Güçlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Skorumuz on yedi şu an, hop. Tuttum. Tuttum ama o. Çok güzel büyüdüm. Bom. Oğlum adam küçücük benim kafamı kapıyor. Hem ben böyle şey. Oyunda acaba skinimizi değiştirebiliyoruz mu ya? Üf, geç be kardeş. Aa, bunları alabiliyoruz. Arkadaşlar çok A diyorum, farkındayım. Hmm, lan dur be abi. Evet. Oyunu deneme amaçlı yükledim bakalım. Beğenirsem devamını çekeceğim. Geldi buraya. Kaptım kıçını. <laughs> Evet. Hop. Alırım bir daha kafandan. Alırım seni de. Kardeşim sen büyümedi miydin ya? Kim yedi ya senin kafanı? Sanırım ben ya. İyiymiş ya. Oo yeah. Dokunmayın ya Mehmet. Alırım kıç tarafından bir dal. Anladın mı bebeğim? Bebeğim nedir ya? Of, mis gibi oldu. Şu anda koca sıska birisi olduk ve büyüyoruz sanırım. Aa, adam tek attı be ya. Olmaz ki böyle kardeş. Evet arkadaşlar. Hmm, reklam mı? Reklamları hiç sevmem ama biliyorsun. Bir de çıkılmıyor ya. Gıcık olan no thanks. Evet, çok iyiymiş ya oyun. Arkadaşlar indirmenizi tavsiye ederim. Daha fazla böyle bir video yoksa genellikle boksla alakalı videolar son kış tarafından alayım. F F F F alırım bir yine. Oğlum nasıl ya? Ben adamı yiyorum yiyorum.
Bir şey olmuyor. Play. Oo bak şurada varmış bir yere. Böyle kuyrukları bırakıyorlar. Bir daha kim niye yeniden büyük oluyor? Hop alırım bir dal. Öf, nasıl da aldım ama aa, yanlışlıkla aldım ha. Ne, ne, ne küçücük. Biraz abinden güçlü olmayı öğrenin ya. iki yüz ellideyim şu an, birazcık daha büyürsem. Evet. Aa geldim. İnsel işte. Aa sıralamaya gireyim. Yine çok A dedim. INASATIBLE. Beyler sıralamadayım şu an. Ben kimileri ısırır diye korkuyorum da çok büyüyünce ne yapacağız? Beyler işte oyunun kötü yanı da bu yahu. Biri gelip kıçınızı kapabiliyor işte. Aslında oyun eğlenceliymiş beyler. Ama alırım lan, alırım işte. Seni küçücük bırakırım. Haberin olsun kardeşim. Evet, sen benim kıçımdan kaptıydın, ben de senin başka bir yerlerinden kaptım. Beyler ne oldu ya? Artistik yapıyor bana, öldü ya sanırım. Gel buraya şimdi. Oo, çok güzeldi bu. Oğlum bak. Ama var. Hmm. Lan ısıramıyorum ben bunu. Oğlum ben de senin göt kısmından alırım bir daha. Ben ne güzel büyüyorum. Adamlar geliyor laps diye kafamı kapıyor. Olmaz ki arkadaşım böyle. Adalet diye bir şey var. Aa, Resim King, ben ne yapayım ona şimdiki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu video bu şekildeydi. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanala abone olup like atın ve şu zil çanını da atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar ben, ben şöyle videolar çekmeye düşünüyorum. Daha çok hikaye tarzı yani. Ne bileyim. Hmm, Charlie'nin hikayesi. Ya da yani korku türlerinden.